Heyhat. Ne yazık seni yaptım sana
AkademiX T V'den herkese merhabalar. Akşam Sohbetleri programıyla karşınızdayım. Siz konserin tadını çıkarırken ben de konuklarımı aramaya başlıyorum.
Olmaz. Bu kötü gidişe bir son vermem gerekir. Ama olur. İstesem dünyalara kavuşurum inan. Şimdi ben sustum. Korkarım. Yükünü bırak yamacına çömel. Üstün başını yola beri gülüşün özel. Biz bizi biliriz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer.
Evet, konserimizi bitirdik. Arkadaşlarımı da yanıma aldım. Şimdi sizler için onlarla sohbet edeceğim. Yeşim, seninle başlayalım mı?
Merhaba.
Dur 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 Yeşim. Yeşim, senle başlıyorum. Kendini tanıt bakalım.
Merhaba, ben Yeşim, Iğdırlıyım. Ee, Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Yaşlı Bakımı Programı'nda okuyorum. Ee, buraya geleli iki hafta oldu ama gayet memnunum buradan. Aşırı yani aşık oldum bu ilçeye. <laughs> O derece diyebilirim. Huzur bulabileceğimiz bir e, gölümüz var. Dağlar var. Yani biz burada apartta kalıyoruz ve e, ilk pencere açtığımızda bir tarafımızda göl, bir tarafımızda e, dağlar var. Çok sevdim ben burayı. İyi ki buraya gelmişim, iyi ki burada okumuşum. Yani okuyorum, okumaya da devam ediyorum. İnşallah e, D G S ile geçiş yaptığım zaman tekrar burada kalacağım.
Zeynep, sana dönüyorum. Bir kendini tanıt bakalım.
Merhaba, ben Zeynep Dinçer, İzmirliyim. Buraya geleli iki hafta oluyor ama iki hafta olmasına rağmen bayağı alıştık. Gölümüz var, gayet huzur verici bir gölümüz.
Hemen yandaki arkadaşa verelim. Ben uzanamayacağım çünkü.
Merhaba, ben Serdar. Ee, Serdar Bucak, Şanlıurfalıyım. İki hafta oldu benim de buraya geleli. Burası e, geldiğim yere örneğin daha güzel, daha huzur verici bir yer. Huzur buldum ben burada. İnşallah iki yıldan sonra D G S ile burada da devam edeceğim okumaya.
Sırayla hemen elden ele.
Merhaba, Özge Usluer. Eskişehir'den geliyorum. Yaşlı bakım okuyorum. İyi ki buraya yazmışım. Havası, her şey çok güzel.
Merhaba, ben Furkan. Şey, Aydın'dan geliyorum. Sosyal hizmetler okuyorum. Havası çok güzel. Ee, iki hafta oldu geleli. İlk başta biraz kötüydü ama şimdi bence çok güzeldi. Atmosferi falan çok iyi. Herkese tavsiye ederim.
Merhaba, ben Aleyna, eee, Aydın'dan geliyorum. Ben de sosyal hizmetler okuyorum. Eee, Eğirdir'e gelecek olursam çok sevdim burayı gerçekten. Yani havası olsun, ya insanları olsun, her şey çok güzel, çok beğendim. Geldiğim yere nazaran çok daha iyi bir yer.
Peki arkadaşlar, şimdi bir soru soracağım size. Konser sizin için nasıl geçti, nasıl hissettirdi? İlk kim cevaplamak ister?
Konser gayet güzeldi. Bayağıdır böyle bir şeylerden uzak kalmıştık Covid'den dolayı. Buna ihtiyacımız vardı tüm öğrenciler olarak. Bayağı eğlenceliydi. Bu kadar.
Bu kadar. Devam edelim mi? Herkes bence bir şeyler söylemek ister.
Ee, bence de çok güzeldi, çok eğlendik. İki hafta sonra ya da üç hafta sonra bize sınavlarımız başlayacak. Bizim için çok büyük bir motivasyon oldu. İnşallah bunların devamı da gelecek. İnanıyorum Eğirdir her zaman bizim arkamızda olacak. Yani. <laughs>
Evet.
Çok güzeldi, çok eğlendik. Üniversite hayatımızın ilk böyle deli gibi eğlendiğimiz bir gün oldu. İyi ki de oldu, çok mutluyuz.
Hayatımda ilk defa bu kadar mutlu oldum diyebilirim. <laughs> Atmosferi falan çok güzeldi. Bayağı eğlendik, bayağı zıpladım. <laughs> Bence siz de zıplamaya devam edin. <laughs> Müzik.
Few minutes later.
Ee, <laughs> neyse.
Ben de arkadaşlarımın dediği gibi gerçekten çok eğlendim. Yani uzun zamandır yani e, hastalıktan dolayı diyeyim hiç böyle bir şey yaşamamıştık bayağıdır. Yani benim için de çok büyük bir motivasyon oldu. Gerçekten çok da eğlendim. Bunun devamının gelmesini gerçekten isterim.
O zaman arkadaşlar şimdi size bir soru soracağım. Ee, Eğirdir'de öğrenci olmak nasıl bir duygu? Yine kim başlamak ister? Sen bayağı isteklisin.
Evet. Eğirdir'de öğrenci olmak e, bence güzel ama bazı şartlar zor. Yani havası soğuk ama yani her yerin bir kışı, bir soğuğu, bir ayazı vardır. Onun dışında yani şartlarımız uygun, yani her şehrin, her ilçenin olduğu gibi buranın da şartları gayet uygun.
Devam ediyoruz sırayla.
Ee, burada öğrenci olmanın tek şeyi e, havası çok soğuk. Ben bir İzmirli olarak bu, bu kadar soğuğa alışkın değilim.
Şu an soğuk mu sana?
Evet. E, ama burada buranın avantajı da küçük olması. Yani küçük olup insanlarla, esnaflarla gayet iyi anlaşıyoruz.
Peki devam edelim. Bu sefer bir şeyler söylemek istersin herhalde.
Eğirdir'de okumak bizim için bir ayrıcalık. Hem huzur verici bir yer, hem sakin, olaysız bir yer. Hem akşamlara canımız sıkıldığı zaman arkadaşlarla kendimize limanda oturuyoruz. O gölün verdiği huzur verici sesle huzur buluyoruz.
Özge artık yani burada okuyorsan bir şeyler söylersin.
Burada okumak çok güzel. Buranın arkadaşlarım dediği gibi soğuk gerçekten şey ama ben bir Eskişehirli olarak buna alışığım. Ama buranın havası çok güzel.
Genel olarak havasından memnunuz herhalde Eğirdir'in.
Evet.
Havası çok iyi bence. <laughs> Bu şehir için üşümeye değer bence. <laughs> Yani burada okumak mükemmel. Herkese tavsiye ediyorum. Eğlenin. Takipte kalın. <laughs>
Merkeze göre çok daha sakin bir yer. Bu yönden ben daha çok hani şey mutluyum diyeyim. Çünkü çok böyle hareketli yerleri sevmiyorum. Öyle olduğu için yani iyi ki burası olmuş falan diyorum yani sürekli.
Peki hiç mikrofona vermeden e, notların nasıl, okulundan memnun musun?
Okulumdan memnunum. Şu ana kadar da bir problemim olmadı ama daha hani hiçbir sınava girmediğimiz için herhangi bir notumuz yok. Yani ben iyi olacağını düşünüyorum.
Umuyorsun.
Umuyorum, evet. <laughs>
Sen de devam edelim mi?
Yani bence dersler çok basit. <laughs> Psikolojiyle alakalı devam ediyoruz. Liseyle alakalı bir ders yok bana göre. Yani basit bir basit benim için. İnşallah D G S'yi de kazanır, dört seneliği geçiş yaparım.
İnşallah.
Derslerimiz gayet güzel. Umarım D G S kazanıp hemşire oluruz. Hocalarımızı çok seviyoruz.
Dersler yeni başlamasına rağmen şu an her şey yolunda gidiyor, güzel gidiyor. Umarım her şey de yolunda gider. D G S kazanıp dört yıla çevirip güzel bir meslek elimize alırız.
Derslerim şu an gayet iyi gidiyor. Daha ikinci haftada olmamıza rağmen bayağı verimli dersler işliyoruz. Öğretmenlerimizi çok seviyoruz. Bizimle çok ilgileniyorlar. Güzel aktiviteler yapıyorlar. Ev arkadaşımla eve gidip hemen hemen ders çalışıyoruz. Yani bayağı esnekliyiz bu konuda. İnşallah da dikey geçişle hemşire oluruz.
Umarım bu isteğiniz devam eder.
E, derslerimizin başlaması daha iki hafta oldu. Ona rağmen hocalarımızla gerçekten çok iyi anlaşıyoruz. Özellikle bölüm başkanı hocamız Faruk Gür- Gürdal'a buradan çok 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 selamlarımızı ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İyi ki Eğirdir'e gelmişim. İyi ki buradayım. Gayet iyi. İnşallah hep bu <laughs> güzel gider. İnşallah sorun çıkmaz.
Arkadaşlar ben de size çok teşekkür ederim. Konserin yorgunluğuna rağmen bana vakit ayırdınız, buraya geldiniz, oturdunuz, sohbet ettiniz. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma. Umarım yeniden karşılaşırız. Akşam Sohbetleri programından bu haftalık bu kadar. Haftaya yeni konuklarımızla yeni konularımızı konuşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, <laughs> Eğirdir güzel. Soğuk. Ama ben Afyonlu olduğum için soğuk beni de pek etkilemedi. Onun dışında güzel. <laughs> O zaman eğlenmeye devam, evet. <laughs>